Türk entegrasyonunun çatı kuruluşu Türk Devletleri Teşkilatı kuruluşunun on dördüncü yılını kutluyor. İlk kuruluş adı Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi olan teşkilat, üç Ekim iki bin dokuzda Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkiye tarafından imzalanan Nahçıvan Anlaşması ile kuruldu. Ortak tarihi ve kültürel değerlere sahip Türk dünyasını bütünleştirmeye amaçlayan teşkilat, üye ülkelerle çeşitli alanda işbirliğinin zeminini oluşturmaya yönelik faaliyetler yürütüyor. Türk dünyasının da jeopolitik konumunu güçlendiren uluslararası teşkilat haline geldi. on iki Kasım iki bin yirmi birde İstanbul'da yapılan sekizinci Liderler Zirvesi'nde Türk Konseyi'nden Türk Devletleri Teşkilatı olarak ismini değiştirme kararı uluslararası arenada Türk dünyasındaki entegrasyon sürecinde yeni bir dönemin başlangıcı şeklinde yorumlandı. iki bin on dokuzdaki Bakü Zirvesi'nde Özbekistan'ın da katılımıyla üye ülke sayısı beşe çıkan teşkilatta Türkmenistan, Macaristan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gözlemci olarak yer alıyor. Merkezi İstanbul'da bulunan Türk Devletleri Teşkilatı, Birleşmiş Milletler başta olmak üzere Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Dünya Gümrük Örgütü gibi çok sayıda önemli uluslararası örgütle de ortaklık yürütüyor. Kuruluşundan bu yana devlet başkanları düzeyinde dokuz zirveye ev sahipliği yapan teşkilat, onuncu zirvesini de üç Kasım'da Kazakistan'ın başkenti Astana'da düzenlemeye hazırlanıyor.